Geleyim mi? Başlasın mı soru çözümümüz? Başlasın. Ne diyerek başlasın? Türkçenin divası Nazlı Hocanızın kanalına, sayfasına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sevgili arkadaşlar, bir deneme sınavı sorusu e, kıymetli bir meslektaşımdan geldi. Çok güzel bir ayrıntı var. Çok güzel bilgiler vereceğim. Hazırsanız hemen başlıyorum. Sonbaharın ilk... Ha pardon, pardon, pardon. E, ben tabii soruyu biliyorum da sizler bilmiyorsunuz. Önce bir seçeneklerde neler var, neleri anlatacağım sana bir bakalım. Bu parçada hangisi yoktur diyor. Belirtili isim tamlaması ayrılma hal eki almış isim. İlgi eki almış sıfat, isim fiil grubu, zarf fiil grubu. Çok güzel bilgiler vereceğimi hemen anlamış olmanız lazım. Hemen başlıyorum bak. Sonbaharın ilk günlerini ormanlarla, dağlarla, denizlerle karşılamak için Sinop'a çevirdim rotamı. Sonbaharın ilk günleri derken sonbaharın günleri belirtili isim tamlaması olduğunu artık çok iyi biliyorsun. Tamlayan ekinin adının ilgi durum eki, ilgi hal eki olduğunu çok iyi biliyorsun artık. Unutma. Çekim eki olduğunu biliyorsun. İlgi durum eki, ilgi hal ekinin çekim eki olduğunu biliyorsun. Dolayısıyla sonbaharın derken burası ilgi durum eki, ilgi hal eki, günleri, sonbaharın günleri, onun günleri, ler çoğul eki, i de onun anlamı kattığı için üçüncü tekil iyelikti. Tamam mı? Ne? Kaynaştırma harfi. Diğer i de belirtme durum eki. Sonbaharın ilk günlerini karşılamak için. Neyi karşılamak için? Sonbaharın ilk günlerini karşılamak için. Belirtme durum ekini bulurken neyi, kimi, nereyi, hangisini sorularından uygun olanı soruyorsunuz, biliyorsunuz. Sonbaharın yapısının birleşik olduğunu biliyorsunuz. Peki sonbaharın ilk günleri derken isim tamlamasının arasına ne girmiş? Sıfat. Hocam sonbaharın ilk günleri dediğimizde zincirleme isim tamlaması olur mu? Tabii ki olmaz. Zincirleme isim tamlaması olabilmesi için içinde, içinde zincir oluşturmuş en az iki tane isim tamlamasına ihtiyacın var. Burada ad tamlamasının arasına sıfat girmiş. Burada bir tane isim tamlaması var. Dolayısıyla bu zincirleme olmaz. Peki ilk ne sıfatıydı? Bir önceki derste anlatmıştım size. Sonbaharın ilk günleri birinci. İlk birinci anlamı katar. Sonda işte kaçıncıysa. İlk dersimiz neydi? Birinci ders. Ya da son sınıf, son mektup dediğinde, ilk aşkım dediğinde, ilk öpücük dediğinde, bak unutma. İlkler birinci anlamı katar. Sonlar da artık kaçıncıysa. Sıra sayı sıfatıdır. Sayı sıfatıdır.
Belirtme sıfatının alt başlıklarındadır. Unutma sakın. Peki burada sonbaharın ilk günleri dediğinde neyi belirtti? Bir ad tamlamasının tamlananını belirtti. Belirtti diyorsa soruda belirtme sıfatı alması gerekiyor. Nitelendi diyorsa niteleme sıfatı alması gerekiyor. Burada bir ad tamlamasının arasına sıfat girmiş. Bu sıfat tamlananı ne yapıyor? Belirtiyor. Çünkü o bir sıra sayı sıfatı. Ormanlarla ileyi gördüğün yere V gelebiliyorsa bağlaçtı, gelemiyorsa edattı. Unutma sakın. Ormanlarla, dağlarla ve denizle. Ormanlar ve dağlar ve, ve denizle olmuyor bak. Onlar dolayısıyla nedir? Edattır. Peki orman isim, lar, isme gelenler çoğul eki ve ile anlamı katıyor. Ve <laughs> ile ve olmuyor. O da edattır. Vasıta eki olarak da karşınıza çıkabilir. Çekim ekidir vasıta eki, tamam mı? İleyi gördüğünüz yere V gelmiyorsa edat diyorsun ya, bazı kaynaklar buna vasıta eki diyorlar. Çekim eki grubunda ele alınır. Dolayısıyla ormanlarla dediğinde, dağlarla dediğinde bu kelimelerin altını çizip size yapısını sorarsa basit diyeceksiniz, sakın unutmayın. Peki V'nin bağlaç olduğunu biliyorum. Denizle, deniz ve, V gelemiyor. Bunlar hep edattır. Karşılamak için, için edat, makmek isim fiil, e, cümleye amaç anlamı katmıştır. Şu karşılamak kelimesinde iki tane ne vardır? Yapım eki vardır. Karşı isim köküdür. Karşıdan karşılamak oldu. Oradaki la isimden fiil yaptı. Makmek de fiilimsilerde fiili isim yapar. Fiilimsi ekleri yapım ekidir, sakın unutma. Burada iki tane yapım eki var. Karşılamak kelimesi gövdeden türemiş bir kelimedir. Hızlı konuştum ya. Oy. Kaya'nın şarkısını koydum Instagram'a. Çok sevdim. Çok özlemişim ben Kaya'nın o şarkısını ya. Çok tatlıydı o, çok farklıydı o, bir bakardı o. Peki bir şey soracağım. Çok tatlıydı dediğinde ya da çok farklıydı dediğinde oradaki çok neyi belirtiyor? Çok tatlıydı, çok farklıydı. Bak, farklı insandı demedi, farklıydı dedi. Farklı insan deseydi niteleme sıfatı olacaktı değil mi? Evet. Peki farklı insan demedi, insanı düşürdü, farklıydı dedi. Ne oluyordu? Adlaşmış sıfat. Ha, o zaman oradaki çok farklıydıki çok adlaşmış sıfatı belirtiyorsa nedir o? Miktar zarfıdır. Sakın unutma. Tamam mı? Zarf. Çok farklıydı.
Peki hocam ben çok soru çözmeliyim. Çok soru. Ha. Çok soru. Soru kelimesi adlaşmış sıfat değil ki. Soru kelimesi isim. Çok soru çözmeliyim dersen o zaman çok kelimesi ismin önüne geldi. Dolayısıyla çok ne diyeceksin orada? Sıfat diyeceksin. Evet, biraz kafanız dağılsın diye yaptım. Sinop özel isimdir. A'yı kesmeyle ayırdık. Oradaki A yönelme yaklaşma durum eki. Sinop'a çevirdim rotamı. Çevirdim. Çevirmek fiil. D görülen geçmiş zaman. M ben anlamı katıyor. Şahıs eki. Yapısını sorsaydım basit diyecektiniz. Rota, rotam, benim rotam iyelik eki. Neyi çevirmiş? Rotamı çevirmiş. Oradaki ı da belirtme durum eki. Yani bunun da altını çizseydim basit olduğunu söyleyecektin. Ormanlarla, dağlarla, dalgalarla kucaklaşmak için aynı olaylar burada da geçerli zaten. İleleri gördüğüm yere ve getiremiyorum. Dolayısıyla edattır. Ormanlarla, ilenin i'si düştüğü için Ö S Y M bunu ünlü düşmesi olarak sayıyor. Bunu da sakın unutma. Ee, başka kucaklaşmak için, kucaklaşmak dediğinde yine makmek isim fiil için edattır. Şehir merkezi belirtisiz bir isim tamlamasıdır kuzum. Ne merkezi? Şehir merkezi. Şuradaki i, iyelik eki, e, ad tamlaması olduğu için zaten. N'si kaynaştırma harfi. Nereye iner inmez ilk işim, metini önceden duyduğum yerel pazara uğrayıp falan. Nereye? Şehir merkezine. E A'da yönelme durum eki mi? Evet. Sevgili arkadaşlar, şehir merkezi bir ad tamlamasıdır. Buradaki i iyelik eki, N'si kaynaştırma, E'si yönelme, yaklaşma durum eki. Şehir merkezine iner inmez. Ne zaman? Ne zaman? Şehir merkezine iner inmez. Şuradaki er, şuradaki mez, r nokta nokta mez. Neydi o kuzucuğum? Zarf fiildi değil mi? Bak seçeneklerde bir zarf fiil grubu vardı. Birazdan söyleyeceğim. İlk işim, yani birinci işim, ilk, bu nedir? Sıra sayı sıfatıdır. Unutma. Sıra sayı sıfatıdır. İşim benim işim, iyelik eki almıştır. Metini, onun meti. Şuradaki i iyelik eki, n kaynaştırma, diğer i belirtme eki. Önceden duyduğum, bak şimdi çok iyi dinle. Nereden duyduğum demezsin. Ne zaman duyduğum dersin. Ne zaman duyduğum? Önceden. Ha. Bunu neden söyledim? Burada gördüğün den ekini bulmak için nereden sorusunu sormuyorsun. Neyden, kimden, nereden bu soruları sormuyorsun. Dolayısıyla buradaki den ayrılma durum eki değildir.
Buradaki den ne zaman duymuşsun? Önceden duymuşsun. Ha. Oradaki den zarf yapıyor. Dolayısıyla oradaki den yapım ekidir. Yine bir önceki derste size şöyle bir bilgi vermiştim. Arkadaşlar demiştim, den eki farklı bir işlevde kullanılmıştır tarzındaki soru çok sık karşımıza çıkar. Dendan bir ayrılma durum eki olarak kullanılıyor hal eklerinde. Neyden, nereden, kimden, hangisinden sorularını sorduğunda yanıt aldığın dendan, isme gelen dendan ayrılma durum eki. İki, dendanı ilgi durum eki yerine kullanabiliyorsun. Yani tamlayan eki yerine kullanabiliyorsun. Sorulardan ikisi, soruların ikisi. Öğrencilerden birkaçı, öğrencilerin birkaçı gibi. Bu da ikiydi. Üç, sıfat yapıyorsa yapım ekidir. Bak az önce anlattığım ilk ikisi çekim eki. Sıfat yapıyorsa yapım ekidir. Sudan sebep, içten tebessüm, uzaktan akraba. Bak bunlar sıfat tamlaması. Oradaki danlar, tanlar nedir? Sıfat yaptığı için yapım ekidir. Sakın unutma. Bir de neden sonuç anlamı katar. Niçin gibi bir anlam. Açlıktan başı döndü. Niçin? Mesela sebep olarak. Ya da yalnızlıktan e, iyice bunu al, e, dur yalnızlıktan olmaz. Yalnızlıktan ağlıyordu. Yalnız kaldığı için gibi bir anlam var, tamam mı? O zaman da yine zarf yaptığından yapım eki diyeceksin. Tamam mı? Unutma sakın. Dolayısıyla önceden duyduğum deyince nereden demezsin. Ne zaman duyduğum önceden. Zarf mı? Evet. Dolayısıyla buradaki den ayrılma durum eki değil. Bu yapım eki. Önden önce oldu. Önceden de önceden oldu. Burada iki tane yapım eki vardır. Çok önemli bilgiydi. Önceden duyduğum, duymak fiil, dık dik sıfat fiil, fiilimsi. Umda ben anlamı, önceden duyduğum benim anlamı katıyor. İyelik ekidir. Tamam mı? Unutma sakın. E hocam sen bize dedin ki iyelik ekleri isme gelir. Evet isme gelir. Ama duyduğum kelimesi duymak fiil. Ya kökü fiil. Fiilden sonra ne gelmiş? Sıfat fiil gelmemiş mi? Fiilimsiler fiili isim yapmıyorlar mı? Dolayısıyla bu artık fiilimsiyi aldıktan sonra devamında çoğul ekini de alır, hal ekini de alır, iyelik ekini de alır. İsim çekim ekini artık alabilir. Unutma. Yerden yerel türemiş bir kelimedir. Yerel pazar. Nasıl pazar? Yerel pazar niteleme sıfatıdır. Yerel pazara nereye? Yerel pazara E A yönelme yaklaşma durum eki. Uğrayıp ıp ip zarf fiil Y kaynaştırma harfi. Kahvaltı, kahvaltı Birleşik yapılı bir kelimedir biliyorsunuz. Birleşirken ünlü düşmesi olmuştur. Kahve altı düşme oldu. Kahvaltıdan kahvaltılık olmuş. Yapım eki gelmiş. Lar çoğul eki, çekim eki. Kahvaltılıklarım benim kahvaltılıklarım iyelik eki. I da belirtme durum ekidir. Almak, mekmak isim fiil ve sonra doğruca çok önemli bir bilgi vereceğim. Limandaki çay bahçeleri. Kurban olduğum. Çok iyi dinle bir dakika. Güzel gidiyoruz. Yine kaykayın sesini duydunuz. O bastığında ses kaykay sesiydi. Çok güzel bir bilgi vereceğim. Çok iyi dinleyin kurban olduklarım. Sevgili arkadaşlar, şu seçeneklerde ilgi eki almış bir sıfat diyor ya. O sıfat yapan ki'yi kastediyor. İlgi eki ki'dir. Tamam mı? İlgi eki. Ee, bak yaz bunu bir yere. İlgi durum eki. Bir diğeri de ilgi hal eki. O tamlayan eki. Tamam mı? İlgi eki ki. Unutma. İlgi eki almış sıfat diyorsa sıfat yapan ki'yi aslında sana söylüyor. Akşamki maç, yarınki sınav, tahtadaki örnek, camdaki teyze, çatıdaki serçe, yalıdaki çapkın, unutma. Oradaki ki'ler işte, oradaki ki'ler ilgi eki almış sıfat olarak da karşına çıkabilir, tamam mı? Yani tabii sıfat yapan ki deseydi daha güzel olurdu. Daha hoş bir ifade olurdu ama bu ifadeyi de kullanıyorlar. İlgi eki almış sıfat diyor. Limandaki D'da bulunma durum eki, hal eki. Sonra ki gelmiş. O da işte e, sıfat yapan ki'dir. Sıfat yapan ki, yani yapım eki. Sakın unutma. Bir sözcük aslında Türkçe'de önce yapım eki sonra çekim eki almalı ama bunun istisnaları vardı. Limandaki buna örnek. Önce çekim eki ardından yapım eki gelmiş. Çay bahçeleri yine belirtisiz bir isim tamlaması. Ne bahçeleri? Çay bahçeleri. E arkadaşlar ler çoğul eki, i iyelik eki, n kaynaştırma harfi, e a yönelme. Eve yöneliyorum. Evde bulunuyorum. Evden çıkıyorum, ayrılıyorum. Çay bahçelerine yönelmek, yönden yönelmek olmuştur. Buradaki el eki isimden fiil yapıyor. Mekmakta isim fiildir. İki tane yapım eki vardır, unutma. Yönelmek oldu. O zaman kurban olduğum belirtili isim tamlaması var mı? Var. İlgi hal eki almış sıfat var mı? Var. İsim fiil grubu bir sürü buldum. Mesela kahvaltılıklarımı almak, değil mi?
Ondan sonra sonra doğruca limandaki çay bahçelerine yönelmek mesela. Arkadaşlar bir kere soruda size isim fiil grubu diyorsa, sıfat fiil grubu diyorsa isim fiil ekini alan sözcük yanındakilerle beraber kullanılacak. Yani kelimeyi tek başına kullanmayacaksın, tamam mı? Grup oluşturacaksın ya, bir söz öbeği oluşturacaksın. Buna isim fiil grubu diyoruz. Sıfat fiil grubu diyoruz, tamam mı? E zarf fiil grubu da zarf fiil grubu da neredeydi? Şehir merkezine iner inmez mesela, değil mi? Ya da yerel pazara uğrayıp, bak sadece uğrayıp'ı alamazsın. Yerel pazara, hatta hatta metini önceden duyduğum yerel pazara uğrayıp, orayı bir bütün olarak alıyorsun. Şehir merkezine iner inmez, bak sadece zarf fiili almıyorsun. Bir bütün olarak alıyorsun. Evet, o zaman zarf fiil grubu var, isim fiil grubu var. Burada ayrılma haleki almış isim yok. Zaten ayrılma haleki, ayrılma durum eki dendandır. Dendanı bir burada gördük. Önceden. Bunu görüp buna doğru diyecek öğrenciler tabii ki var ama benim öğrencilerim demezler. Ee, bir de benim öğrencilerim neye dikkat ederler? Ayrılma haleki almış isim diyor. Ayrılma haleki almış zamir de diyebilirdi. Mesela senden, senden gidiyorum dediğimde e, ya da buradan gidiyorum dediğimde e, sen zamir değil mi, kişi zamiri? Bura işaret zamiri değil mi? Buradaki den